Hadi görüşürüz kocacığım. Kocacığım. Canımşım. Canımşım. Cocokşum. Kocacığım. Görüşürüz. Bak bak bel kırmasına bak. Ulan bizim ülkedeki dansözler bile bu kadar bel kıramıyor be. Şuna bak, sağ sol sağ sol sağ sol. Onu da görmüş olduk. Oy lan korktum yan. Ürkütmeyin beni böyle yahu. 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 Ya Flom Horse okey. Okey çalışan Flom Horse okey. Flom Horse okey. Hadi bakalım gelin. <laughs> Oha çok iyiymiş lan. <laughs> Bir şey değil mi? Çok iyi askerlermiş de öldü hemen. <laughs> Ölmese güzel karaktermiş abi, sevdim. Harbiden. <laughs> Fast and Furious yapıyor adam. <laughs> Tokyo Drift diye Tokyo Drift ya. <laughs> Abi Tokyo Drift yaptı yine ben. <laughs> Abi sen kaçıyorlar kanka atıyor. Adam Tokyo Drift attı lan. <laughs> Komşudan kapıyı bu saatte. Abi çok iyiydi. <laughs> Nasıl basarak geliyor? <laughs> Buraya şey koyacaksın. Tokyo Drift müziğini koyacaksın abi. <laughs> Fast and Furious derken drift atacak orada. <laughs> Abi çok güzeldi. <laughs> Fast and Furious. Fast and Furious.
Bye, have a great time.
Abi uçtu gitti bir tanesi. Bir tanesi uçtu gitti. Oğlum, izleyemiyorum ki. <laughs> Abi bu çok saçma bir şeymiş. Daha elemanımız mı var? Aa yürüyerek geliyor lan bunlar bir de. <laughs> Oğlum yürüyerek geldi. <laughs> Hızları yetmedi, yürüyerek geliyorlar şimdi de. <laughs> Allah belanızı vermesin sizin ya. <laughs> Bir Fast and Furious'umuz daha var. <laughs> Abi bak arka arkaya oturmuşlar bir de. <laughs> Şerafettin'le Kamil abi. <laughs> Bir tur daha yapmamız var gibi. <laughs> Bak gidiyor. Fast and Furious. T, T, Fast and Furious. Oğlum bir de kayıyor ya. Bye bye. Bye bye.